Herkese merhabalar arkadaşlar. Mevzu'dan ben Enes. Bugün Clash of Clans oynuyoruz'un ilk bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu ilk bölüm ama oyuna sıfırdan başlamayacağım. Zaten çoğunuz oyunu biliyor. O yüzden böyle kendi hazır köyümden videoları çekeceğim bundan sonra. İlk başta biraz köyümü tanıtayım. 8. seviye belediye binasına yeni geçti köyüm. Havanların iki tanesi 6, iki tanesi 5. Bütün toplar yok. Bir top hariç hepsi 10. Bütün okçu kuleleri 9. Bütün büyücü kuleleri 4. Bir tanesi bakalım 3. O da 4 olacak 3 saat sonra. Bütün iksir altın madenleri toplayıcıları 10 oldu. Onları da toplayayım. Kışlalarımın bir tanesi 10. Diğer hepsi 9. Şöyle profili de göstereyim. Okçu Barbar 5. Dev Goblin, Duvar Yıkıcı, Balon 4. Büyücü 5. Şifacı 3. Ejder 1. Pekka 1. Dal Kavuk 2. Binici bir de Valkır 1. Onlar daha hiç basmadım. 4. seviye Barbar Kralım var. Onun haricinde Şimşek bir de Şifa Büyüm 4. seviye, Öfke Büyüsü 3. seviye. Duvarları daha 7 yapmaya başlıyorum yeni yeni daha. Köy bu şekilde arkadaşlar. Çok iyi değil. Çok da kötü de değil yani. Orta seviye bir köy. Bu bölümümüzde 2 adet saldırı yapacağız. Birisi elimizde bunlar var. 7 duvar kırıcı, 20 büyücü, 11 dev, 2 pekka, 1 de okçu. Diğer saldırımız biraz daha değişik olacak. 200 tane duvar yıkıcıyla bir köye saldıracağız. Bakalım yüzde kaçını alacağız köyün. Onu da merak ediyorum. Yalnız bizim büyümüz yok ya. Büyü basalım dur. İki tane öfke basalım. Bir tane de şifa basalım. Bunları bitirelim. Tamam. Büyümüz de var artık. Şimdi başlayalım. Eşleşme bul diyelim.
Geç bunu. Bunu da geç. Bunu da geç. Kötü bunlar ya. Geç. Arkadaşlar ben bu kısmı hızlandırayım. Düzgün bir köy bulana kadar. Sonra tekrar birlikteyiz. Evet arkadaşlar, bu köyü buldum. Çok iyi değil ama saldıracağız, ne yapalım. Çok iyi köyler gelmedi zaten. Bu köye saldırabiliriz. 110 altın, 366 iksiri var. Şimdi Pekka'ları nereden salalım? Yukarıdan Pekka'ları salalım. Aynen. Pekka'ları yukarıdan saldık. Ardından hemen duvar yıkıcılar. Orayı açtı. Hemen arkalarına büyücüler. Pekka'lar içeri girsin. İçeri bir öfke büyüsü. Ve bir şifa büyüsü. Pekkam öldü. Bir Pekkam öldü ya. Hemen arkasından devleri göndereceğim. Barbar Kral şu okçuyu da bırakayım. Şu an %43. Bu dev ne yapar? Belediye binasını aldık galiba. Aynen, belediye binasını aldık. Şuraya hemen bir öfke atayım. Burayı hemen çabucak alalım. Orası bize sıkıntı olmasın. Tamamdır. %50'yi aldık. Kötü geçti ama olsun, ne yapalım. %50 geldi en azından. Güzel, kötü değil. Baya saçma saldırdık ya. Of, baya saçma saldırdık. Neyse arkadaşlar. Şimdi sıradaki saldırımız duvar yıkıcılarla olacak. Full duvar yıkıcılarla olacak. Ama bunların arkadaşlar eğitimine devam ediyor şu anda. Yeterli yeşil taşımız da yok. O yüzden bunların eğitimi bitsin. Sonra geri döneceğiz. Evet arkadaşlar, birliklerin eğitimi tamamlandı. Şimdi saldırıya geçelim. Böyle çok güçlü bir köy değil de böyle 6. seviye veya 7. seviye bir köy olabilir. Öyle köyleri düşünüyorum.
Böyle güçlü köyler olmasın yani çok. 6. seviye bir köy olabilir mesela. Bunu geç. Bunu da geç. Buna bakayım. Bunu da geç. Geç. Bir tane 6. seviye çıkarsa ona saldırmayı düşünüyorum. Bunu da geç. Geç. Bunu da geç. Bunu da geç. 6. seviye çıkmıyor ya. Ya da 7. seviyeye mi saldırsak? Öyle yapalım olmazsa. 7. seviyeye saldıralım. Oo, bak bu köy çok güzel. Buna böyle saldırabilir miyiz? Düşünüyorum. Şuralara koysa ya da yok ya, boş ver. Tırstım şimdi, alamayabiliriz bu köyü. Şöyle küçük böyle dandik bir köy yok mu? Ha. Bu köy iyi ya. Geç bunu da. Bunu da geç. Bunu da geç. Abi köy yok. Of, geç bunu. Bunu da geç. Bunu da geç. Bu çok kötü ya. Hiç dandik köy yok böyle saldırabileceğim. Neyse arkadaşlar, buna saldırıyorum. %50 alabilir miyiz bilmiyorum da. Bakalım nasıl olacak. Şöyle şu yönden saldırayım. Şöyle barbar kralı koyuyorum. Şöyle bunları da buradan atalım. Öldüler lan hemen. %2 arkadaşlar şu an.
Abi ne kadar gereksiz oldu ya. <laughs> Bayağı bir gereksiz oldu. Abi çok berbat saldırdık ya. 70 İlkinde 71 bin altın almışız. Diğerinde 6 bin. <laughs> Arkadaşlar zaten ikinci saldırı tamamen troll amaçlıydı. Hani eğlence amaçlı yaptım onu ama ilkinde harbiden berbat saldırdım yani. Neyse arkadaşlar, Clash of Clans videoları tüm hızıyla devam edecek. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda hoşça kalın.